Açlık sınırı altı bin dört yüz liraydı Haziran ayı itibariyle. Sosyal Güvenlik Kurumu verileri açıklıyor. Hani çalışanların iş yerleri ücretleri bildiriyor ya, oradaki ücretler.
Hı hı.
altı bin dört yüz lira demek ki Türkiye'de çalışanlar Haziran ayı itibariyle sadece beslenmeye şey yapmış. Ben onu şöyle ifade ediyorum. Ee, eskiden köleler sahiplerine iki temel ihtiyaç karşılığı kölelik yapıyordular. Sahipleri onu onları besliyordu, sahipleri onlara bir barınma sağlıyordu. Bence Türkiye'de çalışanlar köleliğin geri gelmesini istemesi lazım. Bütün çalışanlar sendikalar olarak köleliği geri çağırmamız lazım. Niye biliyor musunuz? Mevcut çalışma şartı sadece beslenmeye dayalı, barınma yok yanında. Kölelik gelirse barınmayı da elde ederiz çalışanlar olarak.
Yani diyorsun ki köle olalım.
Biz köleden şu anda daha kötüyüz.
Kötüyüz.
Türkiye'de şu anda çalışanların durumu köleden daha kötü. Bak ne diyor söylüyorum. bin sekiz yüzlü yıllarda, bin yedi yüzlü yıllarda, özellikle hani biraz daha süre ilerleyince bin sekiz yüzlü yıllarda köleler iki temel ihtiyaçları karşılığı kölelik yapıyordu. Beslenme ve barınma. Şimdi Türkiye'de çalışan çalışanların gelir seviyesi sadece beslenmeyi karşılıyor. Barınma yok. Köleliği alırsak köleliği kazanmamız lazım bizim. Biz köleden beteriz.
Neyiz biz öyle yani bir kelime köleden beter ona şey bulamadım diyorsun.
Köleden beter bilmiyorum buna nedir? Köleden beteriz biz. Yani Türkiye'de yaklaşık on yedi milyon S G K dört A'lı çalışanın ortalama ücreti köleden beter. Hele asgari ücret köleden zinhar beter.
Asgari ücrete üç ay oldu değil mi zam yapıl yap, e, sanıyorum şu an Haziran sonu enflasyonla şu anda sekiz yüz doksan lira mı dokuz yüz lira erimiş gibi bir durum oluyor değil mi?
Evet. Haziran sonu. Şimdi onu şöyle söyleyeyim.
Enflasyonla.
Bu yıl asgari ücrete bir sene başında yüzde elli, bir de e, altıncı ayda yüzde kırk, toplam yüzde doksan beş zam yapıldı. iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan beş bin beş yüz liraya çıkartıldı asgari ücret.
Evet.
Ama İstanbul Ticaret Odası'nın e, enflasyonu, TÜİK'inkini kabul etmiyorum veya veya Türk İş'in açlık sınırı. İstanbul Ticaret Odası enflasyonu yüzde yüz yedi, doksan dörtten daha fazla. TÜİK'in açlık sınırı yüzde yüz otuz. TÜİK'in üretici fiyatındaki gıda fiyat artışı o da yaklaşık yüzde yüz kırk iki, yüz kırk üç. Yani şu anda aslında asgari ücrete yapılan zam açlık, gıda üzerinden temel belirleyici olan açlık olduğu için insanlar önce açlığını giderirler. Açlık üzerinden baktığınız zaman şu anda asgari ücretin geçen yıla göre yüzde otuz ikisi gitmiş durumda. Geçen yıla göre otuz ikisi gitmiş durumda.
Yüzde otuz ikisi.
Geçen yıla göre. Bu yıl sonuna kadar muhtemelen yüzde elliyi geçecek. E, hatta daha da fazla olabilir. Dolayısıyla bu geçen yılla, geçen yılla kıyaslama ama bu. Bir de ondan sonraki enflasyonu hesapladığınız zaman asgari ücretin bu yılın sonunda ben sekiz bin lira bekliyordum ama sanırım sekiz bin lira yetmeyecek. on bin lira civarına yükseltilmesi söz konusu olabilir seçim olduğu için. Peki asgari ücret on bin liraya çıkarılırsa sekiz dokuz bin lira, en az sekiz bin lira ama sekiz dokuz bin lira on bin lira olursa ne olur? E işsizlik başlayacak. İşten çıkarma yasağı getirmeleri lazım.